Merhaba, bu videonun konusu insan değişir mi? İnsanın duygusal değişimi yaşam deneyimlerine, çevresel faktörlere ve bireysel özelliklere bağlı olan dinamik bir süreçtir. Duygusal değişim, bireyin ruh hali, hissettiği duygular ve bu duygulara verdiği tepkiler üzerinde etkili olabilir. Bu süreçte çeşitli faktörler rol oynar. İnsanın hayatında karşılaştığı olaylar duygusal durumunu derinlemesine etkiler. Örneğin bir kayıp, bir ayrılık ve travmatik bir deneyim kişinin duygusal yapısında önemli değişikliklere yol açabilir. Zamanla bu tür olaylar bireyin kendine güvenini, ilişkilerini ve genel yaşam görüşünü şekillendirir. Aynı şekilde mutlu anlar, başarılar ve olumlu deneyimler de bireyin duygusal durumunu güçlendirebilir. Bireyin bulunduğu çevre duygusal değişim üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Aile, arkadaş ve iş çevresi gibi sosyal ilişkiler duygusal değişimi doğrudan etkileyebilir. Destekleyici bir sosyal çevre, bireyin zorluklar karşısında daha sağlam durmasına yardımcı olurken, olumsuz ilişkiler stres ve kaygı gibi duygusal sorunlara yol açabilir. Ayrıca kültürel faktörler de bireylerin duygusal ifadelerini ve duygularını nasıl algıladıklarını etkileyebilir. Her bireyin duygusal yanıtları kişisel özellikleriyle şekillenir. Duygusal zeka, bireyin duygularını anlama, ifade etme ve yönetme yeteneğidir. Yüksek duygusal zekaya sahip bireyler duygusal durumlarını daha iyi yönetebilir ve stresle başa çıkma konusunda daha başarılı olabilirler. Ayrıca kişilik özellikleri de duygusal değişimi etkiler. Örneğin içe dönük bireyler duygusal değişimlerini daha içe atabilirken dışa dönük bireyler duygularını daha açık bir şekilde ifade edebilir. Duygusal değişim genellikle zamanla gelişir. İnsanlar yaşlandıkça ve deneyim kazandıkça duygusal anlayışları da değişir. Genç yaşlarda daha yoğun hisler yaşanırken yaş ilerledikçe bireyler bu duyguları daha iyi yönetmeye başlarlar. Bu, bireyin olgunlaşması ve duygusal olarak daha dengeli hale gelmesiyle ilgili bir süreçtir. Duygusal değişim sürecinde önemli bir kavram da duygusal regülasyondur. Bireyler hissettikleri duyguları nasıl yöneteceklerini öğrenerek stresli durumlarla başa çıkma becerilerini geliştirebilirler. Duygusal regülasyon, bireyin kendini tanıması, duygularını anlama ve bu duygulara uygun tepkiler geliştirme sürecidir. Bu beceriler bireyin duygusal dengesini korumasında kritik bir rol oynar. Sonuç olarak insan duygusal olarak birçok faktörden etkilenerek değişir. Yaşam deneyimleri, çevresel etmenler, bireysel özellikler ve zaman bu değişimi şekillendiren başlıca unsurlardır. Duygusal değişim, bireyin kendini geliştirmesi ve daha sağlıklı ilişkiler kurabilmesi için